Adalardan bir yer gelir bizlere.
Hop arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar bir dakika! Yahu de ne yapılır? Ha ne yapılır soruyorum sizlere.
İçilir tabii birader yani.
İçilir tabii, harbi içilir ya. Biz ne yapıyoruz? Tutturmuş şarkı söylüyoruz, lak lak.
İçelim efendim, içelim.
Hadi içelim ve açılalım arkadaşlar, hadi. Ama hadi yarasın. Oo, aman kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, safalar getir. Durun ya, ben kendime mukayyetim.
Nedir bunun hali be? Ha, nedir bunun hali? Bana bak, ne söyledim ben sana? Ona vermeyeceksin demedim mi?
Ben vermedim, kendisi aldı.
Doğru söylüyor, onun kabahati yok. Ben Deniz'e veda edeceğime göre son bir veda kadehi içeyim dedim. Bilmem anlatabiliyor muyum yani?
Biz anlamasını anlıyoruz da...
Evde bekleyen karın anlar mı anlamaz mı bilmiyorum.
Dur, dur. Bir dakika, bir dakika. Ne yapalım yani karımız evde bekliyorsa? Biz öyle kadın sözüyle hareket edecek erkeklerden miyiz? Teessüf ederim yani. Bu gece benim veda gecem. Onun şerefine bir iki, nihayet üç kadeh bir şey içtim. Karımızın buna ne demeye hakkı olabilir ki?
<laughs> Şimdi eve gidince ne hakkı olduğunu görürsün.
Gidelim efendim, gidelim, ne olacak yani? Kim korkar hain kurttan? Oh, dur, müsaade, ben kendim giderim. Kim döktü suyu buraya be? Allah Allah! Evvel giden ahbaba selam olsun verenler. Yürü yavrum yürü.
İşte geldik. Şimdi pandomim başlıyor.
Ayıp ettim be muhteremim, alt tarafı yani.
Alt tarafı birkaç terlik tersi yiyeceksin, işte o kadar.
Yo öyle söyleme, Fikriye kibar kadındır, bak göreceksin, görsen şimdi. Ah, uhu, şekerim, ben geldim. Sevgili kuşum geldi.
Kuşun geldi canımın içi kuşun. Bak çık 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 çık.
Ay kuşa bak kuşa!
Kuşa bak kuşa.
Ayol senin neren kuş? Tüyleri yolunmuş! Sen şu eve hiç ayık girmeyeceksin ha! Seni bir temiz dövmeden hırsımı da...
Yapma hayatım.
Al bakayım, al namussuz!
Yapma.
Seni adam akıllı pataklamasa bana da Fikriye demesinler!
Senin vurduğun yerde gül biter ah!
Hadi sus bakayım, sus!
Canım.
Seni ancak...
Ama bir dakika muhatabına bırak.
Yürü adamı!
Ah! Sen beni dinlemiyorsun ama şekerim bak ne diyeceğim sana.
Ay yeter, yeter!
Yapma ya, bıktım ben yeter ya.
Yeter! Bak bırak, yeter artık Fikriye abla!
Of, kurtar beni abla.
Bu seferlik bize bağışla. Söz verdi, bir daha içmeyecek.
Hah, söz.
Bana söz verdi! Tabii! Güleyim bari! Ayol, tavuk şeyi tövbe tutar mı?
Yap.
Ben hiç adamımı bilmez miyim ayol, ben bunu bilmez miyim?
Söylesene be şuna, söyle.
Bırak, bırak şu namussuzunu bana!
Murat abi.
Bırak
Bu
Murat abi.
yapayım onu!
seferlik affet be bacı.
Dinle bak onu.
Ben de!
Büyüklük sende kalsın.
Değil mi ya?
Ne değil mi?
Alt tarafı nedir ki be? Gören de dayak yiyorum sanacak yani. Ya yapma.
Ay Fikriye abla, ne olur, ne olur yapma, ne olursun Fikriye ablacığım, ne olur.
Söylesene abicim. Dinle, orayı dinle bak ne diyorlar sana.
Yapma, yapmayayım. Sen gene dua et, ucuz kurtuldun.
Ya, ediyorum ediyorum.
Dua et onlara! Hadi bakayım! Hadi yürü içeri domuz! Yürü!
Ya.
Yürü bakayım!
Ve hayatım tamam giriyoruz işte.
Ya tamam mı?
Şöyle kibar kibar konuşsan olmaz mı canımın içi?
Yürü!
Alt tarafı nedir ki yani?
Ne? Nedir ki?
Oldu bitti işte, hepsi bu kadar, tamam.
Hadi yürü, yürü!
Hadi eyvallah. Her ihtimale karşı siz yine buralardan uzaklaşmayın.
Hala ne söylüyorsun, yürü!
Tamam mı?
Sevgili kuşumuz geldi!
Öyle mi? Hadi kuşum evimize dönelim.
Hadi!